Saymadım kaç kez dizlerimi kanattım. Bir umutla beklerim teselli doğumunu. Mekan kıyama durur birden sesini duysam. Gece dağ rüzgarını, gün çiçek boğumunu, mühürler dudağıma kokunla serin serin. Hangi lahza göğsüne esnek başımı koysam, yüreğime oturur o derin nefeslerin. Hep kuşluğa boyanır mabedimin ayini, dilim feryada yürür güzelliğini ansam. Toprağa dokununca ruhun ruha tayini, koyağında bir ırmak gök gözlerini yumar. Bir kez olsun usulca dizlerine uzansam, devinir yanardağlar alnımda damar damar. Toplar iki yakamı bir atlas kesintisi, ne zaman yalın ayak öz yurdumdan arasam. Bazen koynuna düşer yalıyar esintisi, bazen sağrın ardında uçtan uça bozkırım. Hani derim ki şayet saçlarını tarasam, bir kızıl şahin gibi göğe kanatlanırım. Çiçeklenir düşerim dalına yaprağına, avuçlarımı açıp insafına yaslansam. Ve en mesut suretim sığınır toprağına, bir çeşminaz hayali doğrulunca yerinden. Başım göğe erecek sırılsıklam ıslansam, aşka tutulu kalmış mağrur buselerinden.